Bir baktım arkadaşımla takılıyorum akşama kadar. Yarın oldu, gün oldu, bir baktım yarın da çıkmışım. İçtik zırttık pırttık dolaşırken biri var. Bir baktım çantasını kurcalıyordu. İçinden bazı şeyleri gördük, bize kızıp arkasına baktı. 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi, 10 kişi yok muydu arkasında? Bizi kovalamaya başladılar. Eve gittik, hiçbir şey fark etmedi. Kendimize bir şey demedik. Demek ki o garibandı. Gariban buldum, gariban, gariban, gariban buldum, gariban. Gariban buldum, gariban, gariban, gariban buldum, gariban. Gariban buldum, gariban, gariban, gariban buldum, gariban. Gariban. Bir ara çıktı, konu konuyu açtı, bir baktım yine aynı kişi. Bir bardak gariban diye bağırdık, gariban. Bir baktı bize. Sonradan ayağa kalktı, yine aynı kişiler. Kaçtık kaçtık yine eve. Çünkü gariban bulduk, gariban, gariban, gariban bulduk, gariban. Gariban buldum, gariban, gariban, gariban buldum, gariban. Eve gitsek ne yarar, gariban bulduk, gariban. Kapıyı açtık, gariban, gariban, gariban buldum, gariban. Gariban buldum, gariban, gariban, her yerde gariban. Girdik bir yerde aşağı doğru mağara gibi bir yer. İndik aşağı, ışık koyduk her yere ekrandaki gibi. Koyduk her yere ışık ışık, kapı bulduk bir yerde. Bir baktım garibanın evi, garibanın evi. Gariban buldum, gariban, gariban, gariban buldum, gariban. Gariban buldum, gariban, gariban, gariban buldum, gariban, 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 gariban buldum.
Hey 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 hey, gariban buldum gariban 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 buldum gariban. Karsak ne yarar, gariban buldum gariban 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 buldum gariban. Evet. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Ne oldu? Evet. Dinliyorum seni. Ne olacak tabii? Gariban buldum, gariban, gariban, gariban buldum, gariban. Gariban buldum, gariban, gariban, gariban buldum. Gariban. Sokakta yürüdük yine gariban. Kaçtık oraya şuraya. Çünkü gariban bulduk, gariban, gariban. Gariban bulduk, gariban. Gariban buldum, gariban, gariban, gariban buldum, gariban. Gariban buldum, oraya buraya kaçtık gariban. Kaçsak yine ne yazar? Ne? Bir gün çıktık dışarı, top oynadık. Geldi şimdi bize bulaştı. O kimdir? Tabii tabii tabii. Garip bulduk gariban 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 bulduk gariban. Gariban bulduk gariban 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 bulduk gariban. Evet. Ne yazdı şimdi? Ne? Ne yazdı şimdi? Çünkü gariban bulduk gariban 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 bulduk gariban. Gariban bulduk gariban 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 bulduk gariban. Oraya şuraya bir baktım, kaçmış yanımızdan gariban. Gariban buldum gariban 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 bulduk gariban. Eve geldim çıkmadım dışarı, gariban buldum gariban. Gariban buldum gariban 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 buldum gariban. Aynı kelimeye söylemeye gerek yok. Gariban bulduk gariban. Gariban buldum gariban gariban. Ben buldum gariban. Arkadaşımla bakkala gittim yine orada gariban. Gariban buldum gariban gariban. Ben buldum gariban. Gariban bitti mi sandın gariban? Yine çıktık mahalleye, yine çantalım var gariban. Gariban bulduk gariban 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 buldum gariban.